Merhaba arkadaşlar. Ben bugün size YouTube'dan çocuk hikayeleri anlatacağım. Bu kitabı Patrice Karst yapmış. Bu kitabın adı Görünmez İp. Başlıyoruz. Sakin ve sessiz bir geceydi. İkizler Liza ve Jeremy mışıl mışıl uyuyorlardı. Birdenbire yağmur yağmaya başladı. Sonra gök öyle bir gürledi ki ikizler gürültüye uyandılar. Anne, anne diye bağırarak koştular. Sakin, korkmayın çocuklar. Fırtına çakıyor bu sesleri. Hadi yatağınıza dönün bakalım. Senin yanında kalmak istiyoruz dedi Jeremy. Korkmuyoruz. Biz ne olursa ol, olsun her zaman birlikteyiz. Bu, bunu biliyorsun değil mi dedi anneleri. Ama biz yatakta sen buradayken nasıl birlikte olabiliriz ki diye sordu Liza. Anneleri sen, sen, sanki bir şey tutuyormuş gibi elini havaya kaldırdı. İşte böyle. İkizler uykulu gözlerini ovuşturdular ve annelerine biraz daha yaklaşıp elinde ne olduğunu görmeye çalıştılar. Annem bana görünmez iplerden ilk defa söz ettiğinde ben de sizin yaşınızdaydım. Ben bir şey göremiyorum dedi Jeremy. Onu görmene gerek yok. Biri biri bir birini seven insanların arasında her zaman sevgiden yapılmış özel bir bağ vardır. Ama onu göremiyorsan orada olduğunu nereden biliyorsun diye sordu Liza. Gözlerinle göremezsen de yüreğinde hissedersin ve her zaman sevdiğin herkesle bir Birbirimize bağlı olduğumuzu bilirsin. Ok, ok, okuldayken beni özlediğinde sevgini aramızdaki görünmez bağ saye, sayesinde kalbimde hissederim ve sevgimiz kalbim, kalbime çağırıp seninkiyle birleşir. Sonra da bize geri, geri döner dedi Jeremy. Peki kedimiz Jasper'le aramızda görünmez bir ip var mı diye sordu Liza. Elbette var dedi annesi. Peki benimle Lucy gibi iyi arkadaşlar arasında diye sordu Liza. İyi arkadaşlar arasında da var elbette. Peki bu ip nereye kadar uzanıyor? Her yere diye cevapladı annesi. Mesela bir deniz denizaltının kaplı, kaptanı olsam okyanusun derinlerine kadar uzanır mı diye sordu Jeremy. Evet dedi annesi. Oraya bile uzanır. Peki ya bir dağcı olursam? Dağın zirvesine, oraya bile uzanır. Dansçı olup Fransa'ya taşınırsam oraya bile uzanır. Peki bir kaşif olsam ve balta girmemiş ormanlara gitsem oraya bile uzanır. Evet, oraya bile uzanır. Peki ya astronot olursam? Evet, oraya bile uzanır. Peki bu görünmez ip cennetteki İbrahim amcama kadar uzanır mı diye sordu Jeremy sessizce. Oraya bile uzanır. Bize kızdığında zaman bu ip yok mu olur? Asla dedi annesi. Sevgi öfkeden çok daha güçlüdür. Kalbimizde, kalbin, kalbimizde sevgi olduğu sürece aramızdaki bağ asla kopmaz.
Büyüyüp hangi filmi izleyeceğiz diye tartışsak bile ya da arabada hangi oyunu oynay oynayacağız diye ya da kaçta yatmamız gerektiği konusunda sahi sizin çoktan yatmış olmanız gerekiyor. Haydi bakalım yataklarınıza. Anneleri onları yataklarına kadar kovaladı ve birlikte kıkır kıkır güldüler. Yataklarına yatar yatmaz uykuya daldı ikizler. Oysa gök gürlemeye devam ediyordu. Uyur uyumaz da hayallere bıraktılar kendilerini. Rüyaların, rüyalarında görünmez iplerini, arkadaşlarının iplerini ve onların arkadaşlarının iplerini ve onların arkadaşlarının iplerini ve onların arkadaşlarının iplerini gördüler. Ta ki dünyadaki herkes görünmez iplerle birbirine bağlı olduğunu anlayana kadar. Artık ikisi de biliyor ki herkes birbirine bağlı ve kimse yalnız değil. Ve burada hikayemiz bitti. Hoşça kalın.